Kamerayı paylaşmak için kameranın kurulu olduğu telefonda Mi Home'u açtıktan sonra ana sayfada kameranın üzerinde basılı tutarak aşağıdaki paylaş seçeneğine tıklıyoruz. Ya da kameranın içine girip, yani kontrol kısmına girip yukarıdaki üç noktaya basarak yine cihazı paylaş dediğimiz zaman Mi hesabı ile paylaş diye bir seçenek çıkıyor. Bunu seçiyoruz. Bu aşamada ister denetime izin veririz, yani kamerayı karşıdaki kişinin kontrol edebilmesi için de izin verebiliriz. Ya da sadece görüntülemesi için izin verebiliriz. Denetime izin ver diyelim. Bu aşamada diğer telefonda Mi hesabının açıldığı e-posta adresini giriyoruz. Tamam diyoruz daha sonra ve denetime izin vereceğimize dair bir onay çıkıyor. Buraya da tamam diyoruz. Şimdi karşı tarafa davet gönderildi. Hemen diğer telefona bakalım. Burada profil kısmına girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi paylaşılan cihazlar şeklinde bir uyarı aldık. Bunu kabul et dediğimiz zaman artık biz de, yani buradaki telefonun sahibi de cihazı kontrol edebilir durumda. Şayet biraz önceki gibi bir bildirim almadıysanız bu durumda profil bölümüne gelerek mesajlarınızı kontrol ederseniz burada da sizinle paylaşılan cihazlara ait bildirimleri görebiliyorsunuz. Buradaki mesaj üzerinden de onaylayarak sizinle cihazın paylaşılmasını sağlayabilirsiniz. Paylaştığınız kişileri görmek, onların yetkisini değiştirmek veya silmek için yine cihazı seçtikten sonra paylaş bölümüne geliyoruz. Burada paylaştığımız kişileri görebiliyoruz. İstersek üzerine tıklayarak bunların yetkisini değiştirebiliriz. Ya da üstüne basılı tuttuktan sonra aşağıdaki sil seçeneğiyle o kişiden paylaşım yetkisini kaldırabiliriz.